Ben ilk önce şöyle bir düzeltme yapmam lazım esasında. Ben iç mimarlıkta e, renk kuramı dersi veriyorum. O benim de alanımın içine girdiği için veriyorum ama esas konum benim moda tasarımı. İlk önce Boğaziçi Üniversitesi İşletme mezunuyum ve daha sonra State University of New York'tan F I T Fashion Institute of Technology'dan moda tasarımcısı olarak mezun oldum. Ve New York'ta çalıştım uzun seneler. Daha sonra Türkiye'ye geldim.
Ne zaman Türkiye'ye geldiniz peki?
Bundan e, epeyce bir müddet oluyor. Yani beş altı sene kadar oluyor. Daha çok e, ailevi nedenlerle geldim. Tekrar dönmeyi düşündüm fakat sektörde e, yapılanma oldu.
Evet.
Tekrar burada çalışmam söz konusu oldu.
Peki siz e, Türkiye'de moda ve tasarım deyince çok net, kesin, e, eleştirel yaklaşımları olan bir modacısınız aynı zamanda. Yani Türkiye'deki modanın gidişatıyla ilgili çok ciddi kaygılar taşıdığınızı biliyorum. E, dışarıdan baktığınızda, yani yurt dışından baktığınızda Türkiye'de moda ve tasarım nasıl gözüküyor? Gerçekten e, hak ettiğimiz yerde miyiz? Yoksa olmamız gereken noktaya gitmek için daha yolumuz var mı?
Şimdi e, tabii ki bu bir serüven ve uzun zaman alan bir konu. Yani bir eğitimcinin, bir eğitimci diyorum pardon, bir e, tasarımcının eğitim alması e, bir dört senedir. Onun üzerinden tekrar bir e, şey sahibi olması, sektörde bir parça kendine kariyer sahibinden ziyade tecrübe sahibi diyelim.
Kariyer sahibi olması. Evet, söz sahibi ya da.
Tecrübe sahibi, tecrübe sahibi olması bile en azından bir iki üç seneyi alır. En azından bu. E şimdi düşünün ki yedi senelik bir süreç söz konusu. Biz markalaşmaya çok çok önceden başlamamız lazımdı ve çok çok önceden bizim bu eğitim sektörüne e, yatırım yapmamız lazımdı. Şimdi eğitim derken bir de ben e, ayırmak zorunda kalıyorum eğitimin e, anlayışını. E, eğitimde sadece çizim asla bir şey ifade etmiyor. Yani çizim bir insanın zevkini ifade ediyor ama çok fazla bir şey ifade etmiyor.
Evet.
Esasında Türkiye'de e, çok güzel, inanılmaz derecede güzel fabrikalar var. Yani bunu kabul etmek lazım. E, fason tecrübesinden gelen e, çok iyi makine parkları var. Ve bunun ötesinde çok iyi bir el becerisi, yani işçilerin çok güzel bir e, kapasiteleri çok güzel gelişmiş, harika şeyler yapıyorlar. Yani ben bunu Amerika ile kıyasladığım zaman
Yani siz bizim tekstil sektörümüzü beğeniyorsunuz.
e, üretim aşamasında, üretim aşaması için güzel.
Üretim aşaması. Evet. Evet.
Bence çok güzel, evet.
Evet.
Üretim aşamasında gayet güzel.
Bu çok önemli çünkü orayı beğenmeyenler var.
Hayır, ben beğeniyorum.
Evet. Peki.
Beğeniyorum çünkü hatta şöyle bir şey daha söyleyebilirim. Ben New York'ta çalışırken biz e, Hong Kong'a da gidiyorduk üretim için. Yani esas şeyleri zaten Amerika üretim yapmaz biliyorsunuz. Amerika'da biz tasarım yapıyorduk.
Dışarıda üretir.
Aynen Hong Kong'a gidiyorduk ve Hong Kong'da bunun üretimi için e, ön çalışmalar yapılıyor. İşte sample'lar, numuneler falan orada e, gözleniyor, gözlemleniyor falan. Onları yapardık. Yani o yüzden onların el becerilerini de biliyorum ve Çinlilerin de iyidir. Yani hiçbir şekilde şey değildir. Gayet güzel el becerileri vardır. Onların da gelişmiştir. Ama Türkiye'nin de çok iyi gelişmiş bir el becerisi var. Şimdi burada Türkiye'mizde eksik olan bu olayı E, tam olarak bir e, koordine edip bunu bir satılabilir tasarımlar, yani kişilerin çok rahat bir şekilde giyebileceği, satılabilir ve aynı zamanda da özgün olan tasarımlar, yani dışarıdan çalma çırpma şeklinde değil, özgün tasarımlar söz konusu. Şimdi ben çalma çırpma derken şu manayı da, şunu da özellikle söylemek zorundayım. Daha önceden siz de biliyorsunuz, bir tasarımın diğer bir tasarımdan farklı olabilmesi için yedi yerinde değişiklik olması lazımdı. Şimdi on iki yere çıktı. Yani evet, evet kural var, evet kural var.
Öyle mi? Böyle bir kural var, bilmiyoruz. yedi idi, on ikiye çıktı.
on ikiye çıktı. Yani on iki yerinde eğer, yani bu her şey olabiliyor.
Peki bu birkaçını sayabilir miyiz acaba?
Yani bir düğme olabiliyor, bir başka şey oluyor.
Her şey.
Yani siz iki tasarım birbirine benzememesi, evet onun gibi bir şey neredeyse.
Hani bu yedi farkı bulun. Evet.
Aynen öyle. Ve yurt dışında da bu e, firmaların e, şey hakları, yani tasarım üzerindeki hakları da bundan gerçi e, ortaya çıkıyor.
Ortaya çıkıyor.
Tabii, tabii bundan ortaya çıkıyor.
Yani marka tescili bunlar üzerinden yapılıyor.
Evet, aynen. Zaten bizde biliyorsunuz tasarımın bir tescili yok. Yani hani çok rahat bir şekilde birisinin üzerinde bir şey görüldü, birisinin üzerine demek lazım değil.
Tak diye kopyalıyorlar.
Evet, çok rahat kopyalıyorlar. Bunu da gö- gözlemledim ben Türkiye'de. Yani bunu artık söylemeye doğru değil.
Bu çok ucuzcu bir yaklaşım.
Evet, bu doğru değil. Bence bunu yapan kişilerin bence bu tasarım e, tasarımcı olmaması lazım. Başka ya satıcı olabilirler gayet güzel bir şekilde. Ama tasarımcı olmamaları lazım. Yani e, sizinle de daha önceden de bir e, ufak konuşmamızda ben şunu demek istemiştim. E, bir şeyin üç ayağı vardır bizim moda sektörünün. Birinci ayak tasarımdır.
Evet.
Çünkü siz farklı olanı satabilirsiniz. Ne demek istiyorum bununla? Mesela çok basit bir şey söyleyeyim. Ee, siz e, gardırobunuzda olan bir ceketin aynısını almak istemezsiniz. Farklı bir şey almak istersiniz. İşte o farklılığı yaratan, o enteresanlığı yaratan, hatta size modanın içinde olmanın verdiği bir e, çevreye göre bir statü e, konusuna bile size sağlayan modadır esasında.
Evet.
E çünkü modanın içindeyim, moda olarak taşıyorum, işte şunu e, giyiyorum veya şu moda rengi taşıyorum demek de bir nevi şeydir, yani bir statü sembolüdür. Ve hepimizin işi içinde kullandığımız bir konudur. Ama bunu çok güzel bir şekilde yapabilmek lazım. Birinci konu bu. İkincisi ise tabii ki üretim. Şu anda üretim Türkiye'de bence gayet iyi. Yani Türkiye'nin üretim kapasitesiyle ilgili bir şey söylemek bence doğru değil.
Yani iyi makineleri var, iyi işçileri var, iyi fabrikaları var.
İyi işçileri var. Aynı düşüncedeyim, aynı şey.
Evet.
Tasarımda eksik olan tamamen tasarımdır.
Peki eksik olan?
Bir de tabii tasarımın getirdiği bir e, eksiklikten dolayı da satış eksiğimiz var.
Evet.
Söylemek istediğim bu.
Evet.
Yani yurt dışında, tabii buyurun efendim.
Şöyle bir yaklaşım dile getirdiniz biraz önce konuşurken.
Buyurun.
Dediniz ki bir mimar bir taşı önüne aldığında o taşı kafasında önce bir çizer, Sonra da ufak ufak yontmaya başlar.
Evet. Evet.
Şöyle dediniz, acaba bir mimar taşı çizip de birine terk edip hadi sen yap der mi dediniz.
Evet.
İşte bizim modacılarımızın çoğu bunu yapıyor dediniz.
Evet. Evet, evet. Yani şimdi şöyle bir şey var. Yurt dışındaki eğitimin içinde e, tamamen e, çizim bilgisinin yanında o çizdiğiniz şeyi üç boyutlu olarak hayata geçirme sorumluluğu size aittir.
Yani modacı hani iğneden ipliğe, evet,
Evet, aynen birinci şeyini, birinci numune şeyini geçirme size aittir.
zorundadır.
Zorundadır, size aittir. Aynen altını çiziyorum, zorundadır. Yani size hatta enteresan bir şey de söyleyeceğim.
Yani elinin diki, elinin makas tutması ve dikiş.
Bir Şimdi ben size o zaman çok daha değişik bir şey söyleyeyim. Belki bir espri olur ama yani şeylerle de paylaşmak isterim, izleyicilerle de. Şimdi New York'ta tabii okuldan mezun olduktan sonra hepimiz portföyümüzü falan işte güzel çizimlerimizi yaptık, şeylerimizi yaptık, aldık portföyümüzü. Biz iş aramaya başladık.
Evet.
Şimdi iş aradığımız zaman eğer bizim çizim tarzımızı kişi, bir firma beğenirse ertesi gün buyurun gelin der. Biz o gelin demenin ne olduğunu biliriz.
Evet.
Hemen ertesi gün işte makaslarımızla, her bir şeylerimizle gideriz. Aynen öyle. Ve onlar bize işe almadan önce kendi yaptıkları bir, kendi yaptıkları bir çizimi önümüze koyarlar.
Hadi bunu yap derler.
Ve üç boyutlu, yani o e, hayata geçirmek için de kalıp mankenleri vardır orada. Kalıp mankenlerini önümüze çekerler, bize üç, iki üç metrede Amerikan verirler. İki saat içinde biz o çizimi en doğru biçimde hayata geçirmek zorundayız.
Sınav budur. Bu testten geçmezseniz tasarımcı değilsiniz, modacı falan da olamazsınız.
Sınav budur. Evet efendim, hayat, evet sınav budur değilsiniz. Aynen, aynen tasarım budur.
Evet.
Yani Türkiye'deki şeyden biraz sizi belki böyle bombardıman ediyorum ama konularla ilgili olarak.
Yo, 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 bu çok önemli, çok önemli bu söylediğiniz.
Yani Türkiye'de şöyle bir olay söz konusu. Biz, ben Türkiye'de eğitim veriyorum zaten. Aynı zamanda İTÜ'de de, İstanbul Moda Akademisi'nde de bu konuda eğitim veriyorum. Üç boyutlu tasarım kalıbı üzerine de eğitim veriyorum. Çünkü bunun bilinmesi gerekiyor. Bu bilinmeden bir tasarımcı sadece çizerek, zaten çizerek siz o şeyi ne, nasıl olacağını bilmek zorundasınız. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Çok iyi anlattınız.
Yani bir pilotun perenda şey atması için çok güzel bu işi bilmesi lazım.
Çok doğru söylüyorsunuz. Şimdi bizde modacılar, tasarımcılar e, yani mutfağa girmeyi e, avam bir iş e, kabul ediyorlar.
Ay öyle bir şey yok işte, tamam. Ay öyle bir şey yok, tamamen.
Yani e, ben niye makas tutayım, ben niye dikiş yapayım, dikiş dikeyim?
Ay alakası yok, alakası yok.
Yani halbuki işin özü oraya dayanıyor.
Kesinlikle.
Yani o ürünü siz ilk ürünü çıkarmazsanız o ürün e, sizin beğenilerinizin dışında ya da tasarımınızın dışında bir ürün olarak pekala çıkabilir diyorsunuz.
Tabii, tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Ve de üstelik de mesela şimdi ben size şöyle bir örnek vereyim. Yani bu e, yurt dışında benim mezun olduğum okul, e, düşünün ki e, şu anda bayağı belirli bir yaşta olan Calvin Klein'ın da mezun olduğu okul. Yani bütün yurt dışında gerçekten dünyaya hakim olmuş demeyelim ama e, şey yapmış tasarımcıların e, bu şekilde bu eğitimden geçiyorlar. Bu eğitimden geçmeyen kimse zaten şey yapmıyor.
Evet.
Burada ise çizim ağırlıklı veriliyor bütün dersler. Ve çizim ağırlıklı verildiği için şöyle bir şey ortaya çıkıyor.
Piyasa şeyle ilgili e, sanayiye döndüğü zaman onu sanayi içinde kullanmakta e, ve e, bunun üretimini yapmakta çok zorlanıyorlar. Anlatabildim mi?
Evet.
Yani bunu açıklamak tabii çok daha detaylı, ince bir takım teknik şeyleri var ama.
Fakat benim kafama takılan şöyle bir şey var İpek Hanım. Yani bu bir uluslararası oyun. Bu oyun planında e, bazı ülkelere biçilen roller var, bazı ülkelere biçilen roller var. Yani bize biçilen rol, işte tekstil fabrikalarında işçileri çalıştırıp kumaşları kesip biçip göndermek.
Hı hı.
Tasarımın asıl şeyini de Napoli'de, Zürih'te, Londra'da, New York'ta bir takım yerler inşa ediyorlar. Yani deyim yerindeyse tasarım batıda, işçilik ve fabrika üretimde doğuda şekilleniyor. Yani Zara'nın, Mango'nun ya da bir başka markanın e, benzerini, çok iyilerini üretmiş olsanız bile doğuya bu e, kullanım hakkını vermeyeceklerini düşünüyorum. Yani bu paylaşım savaşının bir doğal parçası gibi geliyor bana.
Onda haklısınız çünkü bu sadece bir tasarım değil, bir e, yani tasarım ve üretim değil, aynı zamanda, aynı çok doğru.
Etkinlik mücadelesi.
Bu aynı zamanda bir P R, aynı zamanda e, reklamlar ve her türlü moda sektörünün o şaşalı olayını herkesin böyle beğenisine sunmak. Bunların hepsi bu işin içinde. Yalnız Çin'le ilgili bir şey söylemek istiyorum size. Şimdi Çin bundan şu anda Türkiye'ye bizim okul yani F I T İTÜ işbirliğiyle geldi biliyorsunuz. Bundan altı sene kadar önce geldi, dört, dört sene önce kadar geldi. Fakat bundan on sene önce Çin'de kuruldu. Çin şu anda kesin ve kesin olarak şey yapmıyor. Çin yani sadece üretim yapmıyor,
Aynı zamanda tasarım.
tasarım yapıyor. Ve şu anda da Çin gene üretim yeri olmazın yanında diğer çevredeki diğer ülkelere, yani bunu Bangladeş oluyor, şey oluyor, onlara bu sefer fason olarak vermeye başladı.
Evet. Evet. Peki son iki dakikamız.
Yani tabii buyurun.
Bu engeli, bu maniayı nasıl aşabiliriz? Yani ben biraz önce sözünü ettiğim sizin P R, etkinlik çalışması da yapmamız gerekiyor dediğiniz noktaya nasıl gelebiliriz acaba?
Şimdi markalaşmanın tabii ki birinci temel kuralı hakikaten farklı tasarım çıkartmak. Çünkü herkes değişik bir şeyin arayışı içinde. Bunun için okulların bir defa çok güzel yapılanması lazım. Bugün Türkiye'de çok az sayabileceğim okul bütün bu eğitimleri veriyor. Yani diğerleri tasarım eğitimcisi olduğu halde maalesef halen çizim ağırlıklı ve diğer ağırlıklı.
Yani çekirdekten yetişme bir iki atölyeyle olmaz bu iş.
Birincisi o.
Evet.
Yani bu tip olmaz, evet.
Evet.
Yani ondan bir defa çok birazcık da geç kalındığına ben de inanıyorum. Yani e, artık insanlar hazır lokma istiyorlar yurt dışında. Yani bu, bu Mango için de geçerli veya şey için de ben e, Zara'nın çok iyi dışarıdan, yani ben tabii şu anda isim vermem doğru değil ama e, Tasarım hazırladığım bir deri sektörü, bir deri firmasına gelip oradan tasarım aldığını biliyorum. Yani bu şey değil yani onların zaten yani onlar o tabii onun licensing'ini alıyorlar.
Sadece adı o olduğu için o ürünü, evet. Evet.
Onun kendi bünyesinde başkalarına veremiyorlar onu. Yani dışarıdan da tasarım topluyorlar.
Evet. Dolayısıyla pekala yapabiliriz.
Yani tabii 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 tabii.
Çok teşekkürler İpek Hanım geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun.
Sağ olun ben de.